İbrahim Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk abi. Allah razı olsun. Sağ olasınız. Muşluyum. Halk oyunları eğitmenliğini yapıyorum. Ayrıyeten tiyatrocuyum de.
Tiyatroyu nerede yapıyordunuz?
Bizim organizasyon şirketinde çalışırım. Turneler olur, konserler olur. Oralara gidiyoruz. İşte kulüp kulüplerde de halk oyunları dersi veriyoruz. Öyle. Bu ne de şey için vurduk yani. Bugün film izledik. Filmden sonra baktım bu yarışmaya çıktı. Dedim başvurum telefonda. Vurdum olmadı. Sabahleyin gittim şirkete. Arkadaş vardı. Başvurduk işte oldu. Sonra çağırdılar geldik.
E ne güzel, hayırlı olsun.
Allah razı olsun sağ olasın.
Evet, bu arada e, bu da yeni e, başvuru kurallarımızdan bir tanesi efendim. WhatsApp'tan artık kendiniz videonuzu çekerek bize başvurabiliyorsunuz. Ben size buradan WhatsApp numaralarını söyleyeceğim. sıfır beş yüz elli üç sıfır kırk üç kırk üç kırk üç. Çok kolay, tekrar ediyorum. sıfır beş yüz elli üç sıfır kırk üç kırk üç kırk üçten kendiniz video çekip WhatsApp'la kendinizi tanıtan videolar çekip bu WhatsApp numarasına gönderebilirsiniz. Evet, halk oyunlarına nasıl başladınız?
Lisede yarışmak için lise birde başladık. Yani öyle yarışmalara marışmalara gidiyorduk. Gösteri gösterilere çıkmak için.
Sonra üniversite oldu mu?
Yok üniversite yok. Lisede bitti. Yani liseyi tek okudum. Üniversite okumamışım.
Evli misiniz?
He evliyim. Bir tane çocuğum var. Allah, Allah razı olsun elinize.
Allah bağışlasın. Şimdi Muş'talar mı onlar?
He Muş'tadiler. Muş'a göndermiştim. Özüm İstanbul'da oturuyorum. Sancaktepe'de.
Kimle beraber geldin?
Valla ben tek geldim. Arkadaş gelirdi, geç kaldı. <laughs> Gelemedi. <laughs> Yani normalde de inanmadım kazana, yani buraya çağıracaklar.
Ya senin samimiyetin.
Adıyaman dedim. Baktım mesaj attılar bana. Dedim belki dalga geçerler.
<laughs>
Unutmuştum da bu şeyi. Ben de mesaj attım, aradılar. Babama sordum. Babam dedi git hoş olur. Ben de geldim.
Çağırdıktan sonra babana mı sordun?
He ondan izin aldım sonra geldim.
Ee, maşallah. Kaç yaşındasın?
otuz bir.
İbrahim, ee, hedefin var mı?
Ha abi. Valla hedefim yoktur. Ne geldiyse kardır. <laughs>
Bravo. Bir alkışlayalım lütfen.
Allah razı olsun. Hmm.
İbrahim, kuralları biliyorsun.
He abi.
Yarışma başlıyor. Dünya varmış şeklinde biten ifadenin başında genellikle hangisi söylenir? A. Oh be. B. Hadi ya. C. Vah vah. D. Tüh tüh.
A, oh be, son kararım. Oldu mu?
Oldu. <laughs>
Bildin. Yeşil yanınca bildin.
Tamam abi. Yeşil.
Birazdan müzikten de anlayacaksın zaten bildiğini.
Tamam abi.
İkinci soru geliyor.
Tamam.
Okullar tatil sözünü hangisini oynarken duyarsınız? A. Satranç, B. Dama, C. Okey, D. Tavla.
Valla ben bunu bilmiyorum. Seyirciye sorak.
Soralım efendim.
Tamam.
Sevgili seyirciler, okullar tatil sözünü hangisini oynarken duyarsınız? A. Satranç, B. Dama, C. Okey, D. Tavla. Süreniz on saniye. Seyircilerin yüzde doksan sekizi D şıkkı tavla demiş.
Tamam. Son kararım tavla.
Tebrikler, bin lira kazandın. İlk aşamayı geçtin.
Allah razı olsun.
Şimdiki sorular kırk beş saniye sürelik sorular.
He tamam.
Üçüncü soru geliyor İbrahim.
Tamam abi. Gelsin abi.
Lokal boyası, çelik jantı ve muayenesi vardır cümlesinin yazılı olduğu ilan hangisine aittir? A. Otomobil, B. Ev, C. Cep telefonu, D. Bilgisayar.
A otomobil son kararım. Can dedin, sonra aklıma geldi.
Sıradaki soru sesli bir soru İbrahim.
Tamam.
Önce dinleyeceğiz, sonra soru gelecek, cevaplayacağız inşallah, tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Dinleyelim efendim. Dinlediğiniz müzikte çalan bağlamaya ritim veren hangisidir? A. Darbuka, B. Tef, C. Kaşık, D. Zil.
C kaşık son kararım. Vallahi bilmiyorum.
Sen en çok hangi oyunu seviyorsun? Hangi halk oyunu?
Şimdi ben doğuluyum. Muş yöresi bir de Diyarbakır yöresini de çok severim.
Diyarbakır'ı seviyorsun bir de değil mi?
He. Muş, önce öz yöremi severim, Muş, sonra Diyarbakır'ı.
Yakın mı birbirine biraz?
He, yakındır.
Oyunları.
Oyunları yakın değil.
Şeyleri <laughs> yakın olduğunu biliyorum.
He. Bizden Bitlis birbirine yakındır. Bizden Muş'tan Bitlis yakındır.
Muş'la Bitlis'in oyunu yakın birbirine.
He. Bizim mesela giysimiz de aynıdır. Diyarbakır'ın öyle değil.
Hmm.
Ama oyunları güzeldir. İnsan keyfini getirir.
Senin gözün Diyarbakır oyunda kalmış biraz.
Yok valla hoştur yani.
<laughs> Bence Muşlu olmasan daha çok Diyarbakır oyunu oynardın.
Ya iyi gidiyor da hakkını yeme. He valla. He doğru söylese valla.
Olabilir.
He.
<laughs> Anne baba sağlar mı?
He abi sağdırlar.
Maşallah. Nerede? Muş'talar.
He Muş'ta kalırlar.
Kardeşler?
Kardeşler bir tane Bursa'dadır. Bir tane buradadır. Öbürleri Muş'tadır. Dört tane Muş'tadır. Yok, üç tane bu tarafta yok, üç tane o tarafta yok. <laughs> Abi.
Peki sırada beşinci soru var.
He abi.
Gelsin efendim. İskeletor hangi süper kahramanın baş düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Spiderman, D. He-Man.
Valla iki tane bakalım. Bilmiyorum ki ne diyeyim.
Düşün biraz.
Abi telefon hakkımı kullanam.
Tamam, telefon jokerini kullanmak istiyorsun.
Tamam.
Jokerleri tanıyalım.
Bir tane El Hüseyni.
Nevzat El Hüseyni, Burak Bayar, Atilla Ateren.
He. He. Nevzat El Hüseyni.
Ne iş yapar Nevzat Bey?
Mimardır. Film film sevir. İnşallah bilir.
İnşallah bilir. Nevzat Bey iyi akşamlar, ben Murat Yıldırım. Kim Milyoner Olmak İster programından arıyoruz efendim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. İbrahim Bey ile beraberiz. Size bir sorumuz olacak.
Evet.
Hazırsanız otuz saniyede süreniz var efendim.
Tabii ki buyurun.
Buyur İbrahim.
Kurban İskeletor hangi süper kahramanın baş düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Superman, D. He-Man.
Bir daha söyler misin soruyu? Algı- Algılayamadım.
İskeletor hangi e, süper kahramanın düşmanıdır? A. Batman, B. Superman, C. Superman, D. He-Man.
İskeletor He-Man.
He-Man.
Evet.
İyi akşamlar Nevzat Bey.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
He-Man son kararım.
Tamam.
Sana yetişmiyor mu ya He-Man? Senin zamanına?
Valla ben o kadar film film de sevmedim. Valla çizgi film izlerdim Tom ve Jerry. O bile o kadar şey değil hani.
Tom ve Jerry.
<laughs> Neyse.
Aram o kadar yok diyor.
He yok, o kadar aram yoktur.
Olsun şimdi e, işe yaradı bak burada.
Hı. He vallahi Allah razı olsun ondan.
Peki. Sırada altıncı soru var İbrahim.
He abi.
Geliyor. Boca Juniors River Plate derbisini yerinde izlemek için hangi ülkeye gitmeniz gerekir? A. Arjantin, B.
He.
Fransa, C. Japonya, D. Portekiz.
Vallahi abi benim bunun hakkında hiçbir düşüncem yoktur. Şimdi bilmem mecburum kullanam şey mi?
Ee, Joker'ini mi?
He.
Yo, mecbur değilsin kullanmaya ama e, yani kullanırsan, hiç bilmiyorsan iyi olur.
Bilmem yerde gider para.
İstersen beş bin lirayla çekilebilirsin. Joker'i kullanıp yarı yarıya daha sonra çekilebilirsin istersen.
He. Joker'i kullanam. E, kullanam.
Bence kullan sonra çekil çekileceksin.
Tamam kullanam yarı yarıya şeydir.
Tamam. Efendim iki tane yanlış cevabı eliyoruz. A. Arjantin, C.
He.
Japonya.
He. A Arjantin diyelim.
Son kararın mı?
Ya son kararım diyeyim ki sen. <laughs> Bir tane dedi inşallah tuttu. Anlıyorsun abi.
He?
Dedi bir tanesi dedi inşallah tuttu.
Ya.
Aha. Şimdi yedi buçuk he. Tamam.
İyi ki kaldın, iyi ki çekilmedin bak.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun, sen bildin.
He tamam abi sağ olasın.
<laughs>
<laughs>
Peki, Joker bitti ama birazdan bir tane gelir.
Joker moker bitti. <laughs> Şimdi kaldım ben.
Sen bu soruyu da bilirsen bir tane çift cevap Joker hakkı eklenecek.
He. He abi.
Neler söyleyeceksin?
Ulan ne söyleyeyim? İnanmadım bu kadar gelirim. He.
Vallahi niye ya?
Valla dedim kesin en başta bize sordular. Dedim kesin beş yüz diyelim şeydir, seyirci kurtarırım. Dedim bir, iki ya gelirim ya gelmem. Anesi.
Bence zaten bildiğin sorularda da Joker kullandın. Tavlada mesela biraz beklesen
Yok valla tavla mavla o okey mokey hiç önememişim.
belki aklına gelirdi. Birilerinden duymuş olurdun, bir şey olurdu.
He. On, he dedim ki bir şey olmaz hayırlısı.
Hayırlısı güzel.
He.
yedi bin beş yüz liramız var şu anda.
He abi.
İstersen çekilebilirsin birazdan soru geldikten sonra. Eğer soruyu bilmiyorsan.
He tamam.
Eğer biliyorsan, cevaplarsan on beş bin lira kazanacaksın ve garantileyeceksin paranı, tamam mı?
He. Tamam abi.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Efendim ikinci baraj sorusu olan yedinci soru geliyor.
Yeşilçam filmlerinde tatlı, sert ve babacan tavırlarıyla özellikle baba, komiser, bahçıvan, hakim rollerini üstlenen, kaytan bıyıkları ile tanınan oyuncu kimdir? Hulusi Kentmen, Hayati Hamzaoğlu, C. Eşref Kolçak, D. İhsan Yüce.
Ola o Hulusi Kentmen dedim, dedim boş ver. Belki yanlış çıkar. Dedim o kadar filmle o kadar aram yoktur. İşte Hulusi Kentmen dedim. Sor abi son karar diyeyim geçse bir şey olmaz ya. <laughs> Şimdi bu yok
İbrahim sen hiç Türk filmi de mi izlemedin?
yok ben nece diyeyim öyle he diğerlerini zaten hiç duymamıştım.
Ama hatırladın, bildin. Hulusi Kentmen'i bildin. Biraz heyecan var.
He valla heyecan var.
Az bir şey var heyecan.
He var var var.
Bir jokerin daha oldu.
Oldu he.
Çift cevap joker hakkın.
He abi.
O da eklendi.
He abi inşallah. Bak.
İnşallah bir altmış bin lira alırsın.
İnşallah diyor. Gerçi bundan sonra ne geldi kardır abi.
Ne yaparsın altmış bin lira alırsan? Tabii on beş bin lira şu anda zaten cepte.
He tamam abi. He abi.
Garantimiz o bizim.
He abi inşallah.
Bundan sonra vereceğimiz cevaplar duruma göre bakacağız artık.
Tamam abi.
İnşallah en az otuz altmış bin lirayla buradan ayrılırsın.
Tamam.
Ne yapmayı düşünüyorsun mesela altmış bin lira otuz bin lira alacak olsan?
Vallahi abi geldiğimde hiç onu şeyini etmemiştim. Gelsin Allah büyüktür.
Ne alsan kâr tabii.
Anlaysan. <laughs> Ne diyor ya? Ben başta geldim. Dedim ne gerek kardır. Bir de benim söylediler mesela büyüklerim anlaysan. Dedi gitti hoştur. Keyifleri de geldi. E dedim büyüklerimin keyfi geldiyse gidem elesi. Yani de başım üstüne.
Sırada sekizinci soru var.
He abi.
otuz bin lira değerinde.
He abi.
Gelsin mi?
Gelsin abi.
Vallahi o da gelsin o zaman.
<laughs> Tamam gelsin.
Tamam. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde futbol için ayak topu, basketbol için sepet topu, handbol için el topu ifadeleri kullanılırken voleybol için kullanılan ifade hangisidir? A. Yakan top, B. Uçan top, C. Düşen top, D. Savrulan top.
Abi iki tane aklıma gelir. Bir uçanla düşen.
Bu sporların hepsini biliyorsun.
He, bilirim. O be...
Süre kısıtlaman yok.
He abi. Şimdi
Üçenle düşen aklına geldi.
he, böyle vuruyorlar uçur. <laughs> Onun için gerçi böyle de uçur. Ben hangisini diyeyim? Uçan, yakan.
Şimdi bir kere her türlü cevap vereceksin.
He abi, he.
Ver. Çünkü on beş bin liran garanti.
He abi. Verem de vermeyeyim on beş garantidir.
Rahat ol o konuda. Tabii tabii ama vermen mantıklı.
He. He, doğru.
Çekilirsen de on beş bin lira.
He.
Verirsen doğru cevaplarsan otuz bin lira. Yanlış cevaplarsan yine on beş bin lira. O yüzden her türlü cevabını ver.
He tamam. Olmadı iki tane şeyi de kullanırım.
Eğer jokerini kullanırsan iki tane cevap şıkkı söyleme hakkın var.
He. He.
O yüzden kafandakileri önce bir söyle.
Valla bu yakan top. Valla onu bilmem. Uçan değilsen ya mesela elle vuruyorsan gider gelir. E düşen de düşer ya yere. Düşe düş, düştüğünden kazanır ya da yanır. Savuran. Valla ben onda da bir mantık çıkartmadım <laughs> savuran. Şimdi uçan düşen.
Jokeri kullanacak mısın?
Valla kullanam. <laughs> Kullanam milleti. Belki de bu. Bilmiyorum ki hangisini. Ha bu ikisine ikisine kafam gider. Düşenle uçana.
Düşenle uçana gidiyor.
He. Savurana gitmiyor. Valla bilmiyorum savuran da.
Yani o zaman iki tane kaldıysa kafanda jokerini kullan, ikisini söyle.
He. He. E, e kullanam milleti.
Çift cevap joker hakkını kullanıyor musun?
Çift. He kullanırım abi.
Son kararın. Pekala.
Son karar.
Şimdi önce bir tane şık söyleyeceksin.
He abi.
Bakacağız o doğru mu? Değilse diğer şıkkını söyleyeceksin. Kafanda iki tane olan şıklardan önce hangisini söyleyeceksin?
Abi uçanı söyleyeyim.
B şıkkı uçan top diyorsun.
He.
Son kararın mı?
Son kararım abi. Başta onu demiştim ha. He de ki.
<laughs>
Ben akıl... Ya dedin ya uçey. Uçey orada unuttuk.
Ya İbrahim otuz bin lira hayırlı olsun.
He. Allah razı olsun abi. <laughs> Bellidir altmışta giderim.
Kafanda nasıl kurdun o uçan top? Top, voleybol.
Ya böyle vuruyorlar ya uçur. <laughs> Onu da vurmakla. Gerçi öbürleri de uçur, onun gibi uçmuyor. O çok hava geldi.
Aslında doğru mantık yani.
Değil ki.
<laughs> Hep havada yani, sürekli uçuyor.
He, valla hep havadadır ya. Uçur uçur onun için. Yere...
Yakan top zaten mahallede oynadığımız bir şeydi.
He.
Vallahi bileni bilmirdim.
Yani
Yere dedim düştüyse görürsen o karaya düştüyse kazanıyor puan gelir. Onda dedim düşende ulan dedim sonra abi böyle havada gidir gelir. Anne he.
hep uçması lazım. Mantık o.
İşte onu normaldir.
Güzel.
Heyecanlanmış yok. <laughs> Belki Allah razı olsun abi.
Olsun, bildin ama. Evet, otuz bin liran hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Jokerlerimiz bitti ama sağlık olsun.
Allah razı olsun abi.
Hedefimizde yoktu ama işte hayat bu, gördüğün gibi.
He. He valla Allah razı olsun abi.
Hepsini sen bildin. Jokerler de yardım etti.
Allah razı olsun.
Hayırlısı.
He valla abi.
Hazır mısın dokuzuncu soru için?
He abi hazırım.
altmış bin lira değerindeki dokuzuncu soru geliyor efendim. Tokyo'da dört asırdır düzenlenen Ağlayan Bebek Festivali'nde şans getirdiğine inanıldığı için aileler çocuklarını ne yaparak ağlatmaya çalışırlar? A. Saçlarını kazıtarak. B. Wasabi yedirerek. C. Sumo güreşçilerine vererek.
He abi.
D. Karanlıkta bırakarak.
Valla abi şimdi bu wasabi yedirmek onu bilmiyorum. Bu sumo güreşçilerine vererek o belki olabilir. Saçlarını kazıtarak ağlaması içi gidiyor oraya zaten başını kazımak da nedir? O da da gidiyor.
Wasabi biliyorsun değil mi?
O yola wasabi bilmem. Was.
Çok acı bir şey o.
Was. Direkt. He.
Acı bir sos.
He. Onu vallahi he şimdi
Yani onlar yemeklerinde kullanıyorlar onu, wasabi'yi.
wasabi he.
Evet.
Şimdi çocuk onu ye ağlar.
Isot gibi.
İsot gibi he. <laughs> Anladım şimdi.
Bazen büyükler de ağlıyor.
He, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Bilmiyorum çocuk ye ağlar ağlamıyor. Elesi var, böyledir gider. Şimdi o festivalde karanlık olur festival. Yok. Yok o yoktur. Yok. Niye ama orada berber de varsa şimdi tıraşıdır.
Vallahi güzel gidiyorsun da berber olabilir yani.
He.
Bu festivalde saçlarını kazıtabilirler.
Niye maşallah orada çok berber varmış elesi.
Ama
Hani yok o da yok.
he.
Sumo güreş.
Sumo güreşçilerini biliyor musun?
He şişmanlar.
He.
O belki olabilir. Belki de böyle yastık gibidir. <laughs> O neyse yumuşaktır ya. O bu wasabi desen acıdır. Çocuğa zorla yedirdiyse vallahi şimdi abi ben öyle bir şey dedim. <laughs> Bilmiyorum ki ne diyeyim. Ulan sen öyle, öyle dedim biraz ha bu wasabi aklımda kaldı. Şimdi diyem diyemi demeyemi. O neyse abime diyem.
Muş'ta çocuklar acı yiyorlar mı?
Çocuktur acı yapıp böyledir. Ağlamıyor belki. Ben belki zorla ağzına koyasın.
Alışkın yani. Alışkın yani acı.
He yok her yerde bilmem valla çocukları.
Çok yenilen yerde alışkın mı?
He bilmem buradaki çocuklar necedir.
Valla bu saç, saçla bu karanlık lan bir saçma geldi. Ha bu ikisinin arasında gidirem gelirim. Bakırım otuz bin liraya da altmış bin liraya da bakırım. Valla bilmiyorum ne diyeceğim.
Zamanın var, biraz bekle.
He. Bekleyeyim abi.
Sen çocukken bunların hangisini yapsalar ağlardın?
He. Abi tanımadığım bebek çocuk. E ben şişman bir tanesine hele tanımadığım bir insanın verelim bir de şişman oluyor insan korkuyor.
Küçüksün.
Öyle değil. O var. E acıdır. Ağzımı içi ederim. Vallahi bilmiyorum. Ne diyeyim? <laughs> Ben bilmiyorum. Sen de soramıyorum. <laughs> Vallahi abi ben bilmem tereddütte kaldım. Vallahi sumo güreşleri biraz aklıma yoktu. Bilmiyorum ki. <laughs> Ne diyeyim? Diyem kesin elesi. Diyem.
Diyor musun?
Diyelim sumo güreşçileri son kararı.
Son kararın.
Her son kararı diyeyim istedim.
Bakalım sumo güreşçileri doğru cevap mıymış İbrahim? Bir halay çeker miyiz doğru çıkarsa?
Bakmayın. Vallahi bilmiyorum. Bakmayın bile. Ya abi yok. Vay. <laughs> Abi deli oynuyor. <laughs>
Evet.
otuz kazandım. He.
altmış bin lira kazandın.
altmış mı kazandım?
Evet.
Vallahi ben dedim otuz bin kazanmışım.
<laughs> Yok yok, altmış bin lira kazandın.
E tamam öyleyse.
altmış binlik soruydu. Doğru cevapladın.
He. Allah razı olsun.
Çok doğru mantıkla gittin.
Değil, şişkodur. Ben de oğlum gidip korkarım onun yanında. <laughs> Öyle değil.
Çocuklar zaten orada alışmışlardır wasabi'ye.
He. Aynen öyle vallahi.
Bizim doğuda nasıl isota alışıyorlar.
He he. He doğru.
Çocuklar yiyor zaten, kendisi yiyor.
Hani çocuktur, bilir ağzını kapatır. Yemir.
Ama çocuğu böyle sumo güreşçisine daha nasıl alıştıracaksın?
Ben de gidem ben de korkarım. Elini böyle yanlışlıkla o zaman gittim.
Ne diyeceksin?
Valla bir şey demiyorum, Allah razı olsun. Taş atmamışım, bir şey yapmamışım. <laughs> altmış bin liraya gelmiş.
Yok ya. Kalbinin sesini dinledin. Kalbini temiz tutmuş olman yeter bugüne kadar.
Allah. Allah razı olsun. Valla büyüklerimin duasıdır.
O da var tabii.
He.
Peki. Az önce otuz bin liraydı. Ne yapacaksın dedik bu parayla. Şimdi yine soracağız altmış bin lira.
altmış bin lira. Götürürüm babamın yanına. Dedim baba ne yapam? Babam dediyse bunu yap ya da bunu yap, o bilir.
Bana, bana ver dersen.
Veririm ona canına kurban olmuş ona.
Evet. İbrahim.
Ha abi söyle.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
yüz yirmi beş bin lira değerindeki onuncu soru geliyor efendim İbrahim Bey için.
Allah razı olsun abi.
Gelsin lütfen.
Eski Mısır'da hükümdarlara verilen Firavun ünvanının anlamı nedir? A. Yüksek tepe. B. Büyük ev. C. Nehrin kalbi. D. Toprağın gözü.
Şimdi abime diyeyim. Şimdi büyük ev derem yok. Bu o Mısır'da olur ya böyle üçgen. O yüksek tepe inan ki o da değil. Belki. Nehrin kalbi. Toprağın gözü. Şimdi haydi bilmiyorum ki ne diyeyim. Yüksek tepe, büyük ev, nehrin kalbi, toprağın gözü. Vallahi abi ben Firavun. Vallahi abi ne diyeyim yalan olur. Ya yüksek tepedir ya evdir. O değil ya mesela. Bizler o kabristani Firavunlar da orada oraya yeridir. He. Vallahi abi bilmiyorum ki ne diyeyim. Ha bu nehir mehir değil. Öyle. Toprağın gözü. Öyleyse o da değil. Bilmiyorum ki. Şimdi yüksek tepe ev. Ben dedim belki ev içindedir ya. Demek ki ev olabilir öylesi. Yüksek tepe böyle yüksektir ya. O bu nehir kalbi. Ulan nehirin kalbi, toprağın gözü. Firavun. Bilmiyorum. Büyük ev diyeyim, yüksek tepe diyeyim. C şıkkı da hiçbir şey demeyeyim, çekilem gidelim. <laughs> Bilmiyorum ki.
Şu anda altmış bin liram var.
He, çekilem.
Biraz düşün. Cevap vermeyeceksen tabii ki altmış bin lirayla buradan ayrılacaksın.
Düşünem he. Tamam. Vallahi abi şimdi şeyimiz de kalmamış. Joker mokerimiz kaldı. Dedim bu ikisinden bir tanesi. Dedim niye altmış almış o? <laughs> Niye biz altmışı veriyoruz dedim ne? Çekilem geçsin o zaman yok.
Emin misin? Çekiliyor musun?
Eminem çekilir.
Son karar.
Son kararım. <laughs> Gidelim. <laughs> Yok bekleme tamam.
Parayı alıp hemen gideceksin.
İşte böyle yok nankor gördük az okey
<laughs> Oturacağız daha biraz.
He abi benim başım.
Peki ne cevap verirdin?
Evvela ben diyedim mesela dedim büyük ev değildi.
Bakalım neymiş?
İnşallah yanlıştır. <laughs> Bak aha. Gördün? Hayırlısı abi. Gidelim.
altmış bin liran hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun başım sana abi. İşte. Abi Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Abi çok çok sağ olasınız başım.
Böyle lütfen. Gamze Aydın geliyor efendim. Merhaba, buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş buldum.
Gamze Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Tanıyalım. Ben Gamze Aydın, on sekiz yaşındayım. Yeditepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Lisemi Toronto'da okudum. dört yıl oradaydım.
Hazırlık oldu mu?
Yok, hazırlık okumadım, hazırlığı geçtim. Şimdi birinci sınıftayım.
Lise Toronto'da.
Bakalım. Evet.
Nasıl oldu o? Aile orada mıydı, sen mi gittin?
Nasıl oldu? Yok, sadece bendim. İngilizce. İki ablam da üniversitede hazırlık okuyunca <laughs> babam artık <laughs> dedi ki hayır. Artık sen dil yerinde öğrenilir dedi. Yerinde öğren deyince o şekilde Amerika başta vardı. Sonradan annem Toronto daha güvenli <laughs> demeye başlayınca Toronto'yu seçti.
Nasıl geçti? Güvenli mi geçti peki?
Güvenli geçti. <laughs> Çok güvenli geçti diyorum.
İyi ki gittim diyor musun? İyi.
Şimdi de iyi bir ödül kazanırsam umarım orada harcamayı <laughs> düşünüyorum.
Toronto'da mı?
Evet. Öyle.
Peki inşallah. Kaç lira hedefin?
İnşallah. on beş bin lira.
on beş bin lira yeter mi oraya?
<laughs> Yeter ya.
Bence alırsın daha en az otuz altmış falan.
Umarım alırım ama bilmiyorum.
İnşallah. Kimle beraber geldin?
Gökçe ablam ve nişanlısıyla beraber geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben ablası Gökçe Aydın.
Nasılsınız?
Ee, İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Kardeşime güveniyorum. İnşallah başaracak. <laughs>
Hazırlık nasıl böyle zor mu geçti yani?
Ya benim pek dil yeteneğim olmadığı için benim açımdan biraz zorlu <laughs> geçti. Ya sanırım biraz yetenek işi de aynı zamanda. Öyle düşünüyorum yani.
Çalışmak da lazım tabii.
Tabii çalışmak da gerekiyor. Öyle.
Ne yapar bugün Gamze?
Ya inşallah otuz bine çıkacaktır diye düşünüyoruz. <laughs>
İnşallah. Siz efendim.